Bu bölümde bir eşitsizliğin çözümünü gösteren gerçek sayıların kümesinin sayı doğrusundaki gösterimini örnek eşitsizlikleri inceleyerek detaylı olarak göreceğiz. Ardından bu eşitsizliklerin aralık gösterimlerine bakacağız. Öncelikle x büyüktür sıfır eşitsizliğini inceleyelim. Bu eşitsizlikte sayı doğrusundaki sıfırdan büyük tüm gerçek sayıları tararız. Ve sınır sayısı olan sıfır eşitsizliğe dahil edilmediğinden sayı doğrusundaki noktanın içini doldurmayız. Burada tek bir sınır sayımız var ve eşitsizliğin sağ tarafı sınırlandırılmamış. Dolayısıyla sağ taraf sonsuza gider ve bu eşitsizliği bir aralık şeklinde yazmak istersek sonsuz sembolünü kullanırız. Sol taraftaki sınır sayısı ise eşitsizliğe dahil olmadığından parantez kullanırız. Eşitsizliğin sonsuz tarafı için de daima parantez kullanılır. X küçüktür sıfırı da benzer şekilde düşünebiliriz. Bu kez sıfırdan küçük tüm gerçek sayıları tarayarak sayı doğrusundaki noktanın içini doldurmayız. Ayrıca eşitsizliğin sol tarafı sınırlandırılmadığı için de eksi sonsuz sembolünü kullanırız. Şimdi x büyük eşittir sıfıra bakalım. Sıfırdan büyük tüm gerçek sayıları tarayarak sınır sayısı dahil edildiğinden sayı doğrusundaki noktanın içini doldururuz. Yine bu nedenle eşitsizliğin sol tarafı için köşeli parantez kullanırız. X küçük eşittir sıfırı da benzer şekilde görebiliriz. İki sınır sayısı olan bu eşitsizlikte ise sıfır hariç ve üç dahil olmak üzere sıfır ile üç arasındaki tüm gerçek sayıları tararız. Eşitsizliğin iki tarafı da sınırlandırıldığı için sayı doğrusu üzerinde birinin içi dolu, diğerinin boş olmak üzere iki sınır noktamız var. Bu örnek için aralığın sol tarafında parantez, sağ tarafında köşeli parantez kullanırız. Ve kullanılmış bir örneğe bakalım. Bu tip eşitsizliklerde öncelikle her bir eşitsizliği birer sayı doğrusu üzerinde gösteririz. Daha sonra bunları üçüncü bir sayı doğrusunda birleştiririz. Eşitsizlikler ve ifadesiyle birleştirildiği için son sayı doğrusunda her iki eşitsizliği de sağlayan gerçek sayıları tararız. Son olarak veya içeren bir eşitsizliğe bakalım. Benzer şekilde her bir eşitsizliği ayrı sayı doğruları üzerinde gösteririz. Bu kez üçüncü sayı doğrusunda eşitsizliklerden birini veya her ikisini de sağlayan tüm gerçek sayıları tararız.